Geçen hafta altın ve gümüş ralliye devam etti. Yeni zirveler görüldü. Peki daha önce benzeri görülmeyen bu ralli devam eder mi? Yatırımcıların stratejisi ne olmalı? Aklımızda birçok soru var. Ekonomist Hikmet Baydar'dan piyasalardaki son durumu alacağız. Sayın Baydar, hoş geldiniz Gece Ajansı'na, iyi geceler diyelim.
Hoş bulduk Sinan Bey. İyi geceler. Kolay gelsin.
Çok teşekkürler. Ee, Sayın Baydar, nasıl değerlendireceksiniz durumu? Trump'ın yaptığı açıklamalardan sonra piyasalardaki ralli malumunuz. Bundan sonra altın ve gümüşün durumu, değerli metallerin durumu ne olur acaba?
Tabii e, altının bu şekilde yükselmesinin arkasında bir dizi peş peşe gelen olaylar var. Bunlardan birincisi Japonya'daki yatırımcıların e, hükümet krizi nedeniyle birden e, Japon yenine dönüp oradan dolara dönmesi, e, Japon, dolardan e, altına yönelmesi, altını bir yükseliş hareketine yol açtı. Akabinde e, paramız el koyulur kaygısıyla e, Rus yatırımcıların iki milyar dolar civarında bir rakamı altına çevirmeleri. E, tabii bu arada Amerika'da kripto paralarla ilgili bir gelişme yaşandı. on dört milyar dolarlık kripto paraya el konuldu ve bu arada kaldırışlı işlem, kaldıraçlı işlemler yapılıyor fonlar tarafından ve bunlar da e, kredi kullanıyorlar. Bazı bankaların kredilerinde sorunlar yaşandığı ortaya çıktı ve parasal sisteme güvensizlik had safhaya çıktı. Hatta V I X endeksi diye bir endeks var. E, izleyicilerimiz duymam, duymamış olabilir. Bu riskin seviyesini gösteren bir endeks. E, Cuma günü bu endeksin hızlı bir şekilde yukarıya yönelik sıçradığını gördük. Dolayısıyla bu harekette piyasanın ne kadar e, tedirgin olduğunu e, ortaya koyan rakamsal bir örnekti. Amerika'da hesaplanan bir rakam bu ve dolayısıyla da altında yukarı hamleleri gördük. Ancak Cuma günü e, son itibariyle altına baktığımız zaman e, Perşembe günkü o sert hareketlerin yerine e, aksine tam tersine düşüş olduğunu gördük. E, dört bin yüz doksan dokuzdan dört bin üç yüz otuz ons dolara yükselen altın Perşembe günü bu hamleyi yaparken Cuma günü bunun tam tersini yaparak dört bin yüz seksen altıya kadar düşmüştü. Şimdi bu hareketin e, devamının gelme ihtimali de oldukça yüksek. Çünkü önümüzdeki dönemde e, risk göstergeleri anormal riskin olduğunu gösteriyor dolar e, altında. O yüzden de bir miktar kar satışının gelme ihtimalini oldukça yüksek görüyoruz kısa vadede. Ve burada en azından pazartesi günü dört bin yüz otuz sekiz dört bin yüz kırk dolar civarında bir rakama düşme ihtimali oldukça yüksek gibi görünüyor. Yani bu aralar e, çok dikkatli olmamız lazım. Çünkü altında aşırı bir prim söz konusu. Burada bir kar realizasyonu söz konusu olabilir, olabilir diye düşünüyoruz.
Hocam tabii şunu da sorayım. Yeni hedef ne olabilir? Geniş perspektiften baktığımızda e tabii altının epey yükseleceği konuşuluyor. Belirsizlikler yüzünden. E, siz nasıl değerlendirirsiniz?
Tabii e, nedense piyasalarda bir hedef gerçekleştiği zaman otomatik olarak daha yukarıya başka hedefler verilir. Borsada da öyle, altında da öyle maalesef beş bin dolar hedefler konuluyor. Ama bakıyorum yani şu an dünyada parasal sisteme güvensizlik için ne gerekiyorsa yapılıyor. O yüzden de merkez bankaları da dahil herkes bir altın telaşına girmiş durumda. İşte böyle panik hareketlerin olduğu dönemlerde soğukkanlı davranıp dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden risk göstergelerinden bahsettim. Örneğin Japonya'da yatır, yatırımcılar altın almak için sıraya giriyor. Saatlerce sırada bekliyor. E, o altın sanki hep yükselecekmiş gibi, hiç düşmeyecekmiş gibi bir eğilim içerisinde piyasalar ama muhakkak piyasaların bir doyum noktası var. Bir kar satışının gelme ihtimali var. Hatta şunu da ifade edebilirim. Fed'in bir miktar altın rezervini satacağına dair Uzak Doğu'da ve Amerika'da söylentiler var. Dikkatli olmak lazım. Hedef olarak beş bin konuşuluyor ama daha düne kadar dört binler konuşuluyordu. E, bu hedefi bir anda biraz evvelki bahsettiğim yatırımcıların hareketleriyle, merkez bankalarının desteğiyle bu hareket e, erkene alındı. Yani bizim daha orta vadede beklediğimiz yerler erkenden gerçekleşti. Dolayısıyla bir fiyat şişkinliği var. Erken gelen bir hedef gerçekleşmesi söz konusu. Böyle bir ortamda e, hiç kar satışı gelmeyecekmiş gibi hedefleri yukarıya çekmek bana pek e, mantıklı gelmiyor. En azından kısa vadede bir kar satışı gelebilir. dört binli seviyelere kadar altın ons dolar düşebilir. Buna bağlı içeride de gram altında bir gevşeme söz konusu olabilir. Göstergeler henüz aşağı sinyali vermedi. Hatta onu da belirteyim isterseniz. dört bin yüz kırkın altını gördüğünde orta vadeli göstergelerin de aşağı yönlü sinyaller vereceğini de unutmamamız lazım. O yüzden dört bin yüz kırk seviyesini izleyicilerimiz aklında tutarsa çok iyi olur. Çünkü ons dolarda bu seviye orta vadede en azından bir ay süresince aşağı yönlü hareketlerin gelebileceği sinyallerinin teknik olarak geldiğini bize gösterecek. E, o yüzden dikkatli olmak lazım diyorum. Risk göstergeleri de e, son derece riskli ve çok aşırı prim yaptı. Dikkatli olun sinyali veriyor. İleride beş bin dolarlara gidebilir belki ama biz bu arada dört binlere belki üç bin yedi yüzlere düşebilecek bir altını ons, ons dolar bazında söylüyorum. Niye dört bin iki yüz ellilerden en zirvelerden alalım? O yüzden de biraz daha soğukkanlı davranmakta fayda var diye düşünüyorum.
Peki hep e, alanları konuşuyoruz da e, altına olanları da konuşalım. E, bozdurma zamanı mı? Genelde pek söylemiyorsunuz ama e, Sayın Baydar gelecek için ne yapmalı? Sabredip beklenmeli mi?
Şimdi e, uzun yıllardır bu işin içerisindeyim ve öğrendiğim şu: asla trende ters gitme. Yani benim öğrendiğim bu. Şu an hala yukarı sinyalleri varken biraz evvel dikkat ederseniz dört bin yüz kırk seviyelerine dikkat etmemiz lazım dedim. Eğer aşağı sinyalleri gelirse o zaman aşağı sinyalleri geldi diye rahatlıkla söyleyebilirim. Şu an aşağı sinyali yok ama Aşırı riskli ve çok primli sinyalleri var. Yeni alımlar için uygun değil. Satış için de henüz erken. Neden? Henüz aşağı sinyalleri gelmedi.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Baydar. Çok teşekkür ediyoruz. İyi geceler diyelim efendim.
Sağ olun efendim. Ben de size iyi geceler diliyorum.
Evet, devam edelim. Gece Ajansı sürüyor. İlk saati geride bıraktık. Yeni saat diliminde de çok önemli haberler var. Hemen paylaşmaya devam edelim. Emekli promosyonunda rakam otuz iki bine kadar çıktı. Bankalar promosyon yarışında sınırları zorluyor diyebiliriz. Üstelik nakit ödeme ve ek ödüllerle yükselen rakamın yıl sonunda daha da artması bekleniyor.
Profesyonelleri yükselsinler, daha yüksek olsun.
Bankalar işte bu beklentiye yanıt için yarışa girdi. Özel bankalar kesenin ağzını açtı ve cazip teklifler peş peşe geldi. Öyle ki yıl sonunda promosyon tutarının otuz beş bin liraya dayanması bekleniyor.
Bu ay itibariyle bankalar emekli müşterilerine yönelik promosyon kampanyalarını güncelledi. Emekli maaşını taşımayı düşünenler için fırsatlar yeniden şekillenirken bazı özel bankalar nakit ödeme tutarı ve ek ödüllerle promosyon tutarını otuz iki bine kadar yükseltti.
Özellikle Ocak ayına geldiği zaman daha da artacağını şimdiden söyleyebiliriz.
otuz iki bin de bizim için büyük bir para, tabii taşırız.
on beş gün önce yeniden güncellettim.
Öyle mi? Ne kadara güncellediniz?
otuz.
Taşımayı düşünür müsünüz tekrar?
Yok, hayır.
Bazı bankalar üç yıllık taahhüt karşılığında rekor seviyede promosyon ödemesi yaparken ek avantajlar da dikkat çekiyor.
Bankaların e, nakit promosyon avantajlarının yanı sıra ucuz kredi olanakları, H G S, kart aidatı almama gibi çok sayıda avantajlar var.
Bankalar promosyon tutarını dört maaş dilimine göre belirliyor. Ödenen promosyon miktarları şu an altı bin ila otuz iki bin lira arasında değişiyor. Kasım ayı ile birlikte bu rakamlar yeniden güncellenecek. Yıl sonu rakamın otuz beş bini bulması bekleniyor.
Ocak ayında S S K Bağkur emeklerine e, en az yüzde on buçuk, yüzde on bir civarında bir maaş güncellemesi söz konusu. Dolayısıyla Ocak ayına geldiğimiz zaman emeklerimizin pazarlık gücü daha fazla ve şu andaki promosyonun daha da yükseleceğini söyleyebiliriz.
Emekliler birkaç küçük ilave işlemle promosyon tutarlarını arttırabiliyor. Yeni hesap açılması, otomatik ödeme talimatı ya da o bankaya ait kredi kartı kullanımı alınacak promosyon tutarını yükseltiyor.
Ben bankamla konuştum. on beş bin liranın dışına çıkmadığını söyledi. on beş bin, otuz bin çok farklı fiyatlar. İki katı, evet. Onun için değerlendirebilirim.
Promosyon ödemesi sürecinde dikkat edilmesi gereken bazı noktalar var. Emekliler promosyon almak için bankalara üç yıl taahhüt vermek zorunda. Taahhüt süresi dolmadan başka bankaya geçmek isteyen emeklilerin ise kullandıkları promosyonun kalan kısmını iade etmesi gerekiyor.